Ben bu hesaba neler çıkmasını istiyorum? 1.
1, 2, 3 kayıt. Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Arabalar Şimşek Hızı'nın 3.
Franklin benim kostümü aşırı güzel.
bölümünü çekiyoruz. O yanımda kuzenim Mehmet var. Yani biraz kendinden geçmiş biri de. En son Filmor'un pistinde ilk yarış yapmıştık. Filo'yla yarışıyorduk. Dükkandan bir iki şey inşa edecektik. Buraya bir hatıra çadırı. Buraya da bir şişme kemer. Tamam.
Tamam.
Şimdi Filo ile yarışacağız.
Niye? Ne bileyim.
Aa, turbolu çıkamadım. Evet, Filo arkamızda kaldı. <laughs> Filo tozumu yuttun.
Arkadaşlar engelli değilim, rol yapıyorum. İyiyim yani, problem yok.
Tamam, şimdi meydanın pistini açmak için daha var. Sırada Şerif var. Ama ilk önce havalı bir şey inşa edelim diyor. Yani tek havalı şeyimiz sarsıntılı yol. O Long G var. Neyse, Şerif'le de yarışalım. 3, 2, 1 bitirişi. Sarp dönemeçten geçiyoruz. Sarsıntılı yoldan. Henüz bir şey inşa edilmemiş yoldan.
Yağlı çörek, kremalı börek, çörek.
Videodayım. Ve kazandık.
Osman Talha Boku.
<laughs> Osman Talha bu.
Arkamdan sürekli sesleniyorlar ama ben bunu aldırmıyorum.
Ne yapayım?
Sıradaki var Son Otrot.
Birkaç şey inşa edelim. Bir mavi zeplin. Bir mavi zeplin daha. Yok. Param bitti. 3, 2, 1. Bitir işi. Snot ne oldu kardeşim? Şimdi bakın Snot'un sohbeti çok komik. Olamaz, ben tam bir hapşu. Hey adamım, üşüttü mü? Senin organik yakıtın yüzünden alerjimi azdırıyor. Seni öyle düşünmeni istiyorlar. Zihnini özgür bırak. Sorun yakıt da değil. Asıl sorun modern dünya. Her neyse, antihistamini ilk bulmam lazım. Hapşu. Sonot da büyük hapşırık Snot. Ne büyük motoru. Hala kolay <laughs> diyoruz ya. Bir havalı bir şey daha inşa edelim. Bir şey inşa edemiyorum. Biraz idman yarışı yapalım. Kimle yarışsam, kimle yarışsam. Guido, gel benimle. Fransız Guido. Tamam, sana yarışacağım. Tozumu yutuyor. Selam veremedim. Ama Guido da geride kaldı. Çiçek gücü boyasından kilit açıldı.
Hoparlör açıldı. O zaman hazır gelmişken şuraya bir hoparlör. Guido tekrardan gel buraya. Bu sefer sen de beraber King'le yarışacağım. 3, 2, 1. Bitir işi. Evet, Guido gerimizde kaldın. Şimdi bağla ve boyadan bir şey açıldı. Dur bir dakika, orada biri vardı. Nereye gitti? Ha işte orada Luigi. Luigi. Dur bir dakika, neden boş? Ha Luigi. 3, 2, 1. Bitir işi. Vallahi tam peşindesin. Al.
Osman Talha poposu, poposu Osman Talha'nın.
Ya arkamdan konuşmayın ya.
Oyundan konuşamam.
Şu an kuzenlerimin evimdeyim de o yüzden. Ya sıçradı. Ama kazandık her şeye rağmen.
Osman Talha'nın en sevdiği kuzeni Ilgaz ve Ilgar. Değil mi? En sevdiğin kuzen Ilgaz ve Ilgar mı, Mehmet ve Esra mı? Cevap ver.
Bir şey diyeceğim. Şu anda benzinimiz bitti. Biraz bekledim, benzinimiz de olsun. Tamam yeter artık. Devam edelim dedim ve geldim.
Ne yapıyor? Deyip laf sokmuş gibi olunca olur gibi.
Nereden bileceğim? Ne yapayım deyip havalı oldum.
Max'la yarışmak isterim ama çok güçlü ya.
Ne yapalım? <laughs>
Ve Luigi ile yarışalım.
O ne?
3, 2, 1. Bitir işi. Tamam, 6 seviye olana kadar bu pistte sadece idman yapacağız. Ben biraz biriktirdim video dışında. Guido gel buraya. Chick'le yarışacağım. 3, 2, 1. Bitir işi. Bağlı ve boyada yeni bir kilit. İdman yarışlarına gidelim. Tam bu sefer Luigi ile yarışacağım. Ya bu Shift ile yarışmak isterim ama o da çok.
Yarış. <laughs>
Bu da günün son yarışı. 3, 2, 1. Bitir işi.
Osman sana bir bilgi vereyim mi? Bundan yaklaşık 5 yıl sonra bu YouTube kanalını görüp utanacaksın. Ben 2 yıl önce açtığım YouTube kanalında böyle düşünüyordum.
Ama onu açtığında sen görürsün.
Çok iyi fark atıyorum. Aa, Çike selam verdi. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Makinalaşmak istiyorum.